Çattım.
Başlatmamış. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün
Ben de er, Ermata.
bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan Edgar'la beraber kupa kasacağız arkadaşlar.
Benim
Bu benim hesabım değil arkadaşlar. Bu kardeşimin hesabı, yani Ermata'nın kamerayı çeken.
t t t trak benim trankım var arkadaşlar.
Hemen şöyle Edgar'ı seçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen üst hesaplaşmadan değil ya da ben de kaptım moduna gireceğim. İlk önce şunları alalım. Haritamız bu şekilde arkadaşlar. Çok da uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Ve bir de maçımıza. Türk gücü geldi arkadaşlar. Karşıya Edgar.
Oh my god.
Biz bu maçı, ben bu maçı alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben düşünmüyorum.
Yani niye düşünüyorum?
Düşünmüyorum.
Hayır! Vallahi Edgar'ı öldürdüm. sekiz biti de öldürdüm. Bunu Edgar'ı da atladık. Edgar'ı da Rico öldürdü. Herkesi aldım arkadaşlar. İki kişiyi ben aldım zaten. Yine Edgar geliyor. Al beni.
Ya buraya bakmadan işte.
Onu öldürürsün. Hadi gel beni öldür. Edgar hadi gel. Bonnie'yi öldürürsün.
Ne Bata bata.
Hayır. Hayır.
Ben bire gidiyorum arkadaşlar. Benim abim de benim abim de beşe gidiyor.
Onu iyi çek.
Ben bire gidiyorum. Abim beşe gidiyor. Ya bla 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 bla.
Tamam sen de o Bonnie. Bonnie sen de o. Leon'u al Bonnie. Arkadaşlar sence alabilir mi?
Bence alır.
Uzun sürecek ya. Hadi videoyu durdursak mı? Ha zehirler yakışıyor. Çok uzun sürmez. Aa Leon sıkışacak. Dur dur. Zehirler geldi eyvah. Yes be!
Yes, kazandı.
Aferin sana bunu. Yes!
Yes baby.
Ya yıldız oyuncu olmuşum gördüğünüz gibi.
Dört kişi öldürmüş. <laughs>
yedi yüz on sekiz kupa oldu arkadaşlar. Tekrar. Bunu Ermat'a açmak istiyormuş arkadaşlar. Ender çıkıyor. Zaten hep Ender çıkıyor. İyi tut.
Eza, bazen ben es, es, efsanevli çıkartıyorum arkadaşlar.
Azıcık yüksek tut. Heh.
Evet arkadaşlar. Maçımıza başladık. Edgar yedi yüz on sekiz kupa. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar yorumlara yazsın.
Hmm. Evet yazsınlar. Biz de yorumlara bakıp ee, bir de
Yorum, Brawl Stars oynayanlara onlara kalp atacağız arkadaşlar.
evet. Bir de belki hediye veririz.
Birisi bir gelsene buraya. Deli'yi aldık arkadaşlar. Deli değil, deli.
Ben çekiyorum tamam.
Ben öldüm. Benim Dynamike bunların ikisini öldürebilecek mi acaba?
Abi bizim kamera nerede?
Ne, ne kadar?
Burada mı?
O aferin. Ama zehirlendi. Dislike atıyor ne?
Bombardiro krokodilo.
Sen dur lan. El Primo sen dur.
O Primo'ydu. Belki de Primo. E Primo öldün mü sen?
Ya. Bedavacılığa kondu.
Değil mi?
Bizim bu salak şey ne yapıyor?
Ar
Bir Edgar'ı öldüremez ki o.
galiba
Bir El Primo yüzde yüz öldüremez. Yüzde yüz. Dur bakalım. Sık şunu ya. Sık şunu. Engelli ya. Tutturamıyor. Şimdi videoyu durduracağız arkadaşlar galiba. Duramıyor. Düzgün tutuyor. Sık. Sık yes be. Yes. No, aferin sana bir. Aferin. Hiper geri öldüm ne olur. Onun işi bitecek.
Hı. Abi beni çeksene Primo.
Eyvah galiba delinin hiper olmuş. Gel lan buraya.
Beni de Primo.
Şu El Primo'yu öldürün. Tamam bu maç bize bence.
Bence de bize.
Allah belanı versin bizim Dynamike. Tamam. Bir eğer ölmezse Dynamike öldü zaten. Yes be!
Yes. Al alacaksın E Primo.
Böyle bizim bir olmuş.
Evet.
yedi yüz otuz bir kupa oldu arkadaşlar. Her zaman oh. üç bin iki yüz kupa da olduk. Hemen yüz altınımızı alalım.
Arkadaşlar sadece ismimiz ne olsun? Şu anda ismimiz İmparator Ata. Yorumlara ne yazarsınız o olacak arkadaşlar ismimiz.
Benim benim ismim ne lan?
Şu an senin ismin İmparator Ata.
İmparator Ata.
Aha.
İmparator.
Evet.
Çünkü ben çünkü ben Brawl Stars'ta im, imparatorum arkadaşlar.
Heh, tamam. Şu kulübe bir girelim ya. Bunu da idare ederiz artık. Evet arkadaşlar maçımıza devam edelim. Edgar'la bu arada kazanma serimiz yedi olmuş.
Yuh arkadaşlar.
Mandy gelmiş arkadaşlar. Mandy'nin hiper şarj ultisini bilenler. Uf çok güzel Mandy. Mandy'nin hiper şarj ultisi müthiş ya Allah.
Evet bak ben şurada.
Bu kim lan?
Abi sen telefonu çok uzak tutuyor ama.
E ben, ben öldüm.
Heh, böyle iyi.
Ölmedim. Bizde Mandy var. Rakipte de Mandy varmış. Rakipte bende var da bizde ben bende olduğunu bilmiyordum. Piper aldık.
Piper!
Bu Mandy'yi de acaba bizim Mandy'ye Mandy mi alsak? Bizim Mandy aldı zaten. Biz like atalım şöyle. Zaten kazanacağız eminim. Üh Mandy'ye bak. Bir adamı birisini tutturamadı. Ya ben atlayacağım yerin çok hata yaptık arkadaşlar.
Hı. Bizim arkadaşlar.
Mandy bunların içini öldüremez ki. Uy Mandy'ye bak. Mandy'yi öldürdü Mandy.
Ben diyor ölürüm ben diye.
Şu Piper'a çok gıcık oldum bak.
Ben doğdum zaten. Doğduk biz.
Dur bakalım.
Ne zaman doğacağız?
Doğamıyoruz ya.
O çok güzel oynuyor bizimki.
A at ulti şuna.
Bizimki çok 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 güzel oynuyor.
Uy! Mandy Pro. Dislike atıyor adamsın. İyi tut biraz da yukarı geldik.
Böyle iyi mi?
Böyle böyle gidersek sekiz yüz kupaya geleceğiz arkadaşlar.
Böyle iyi mi abi?
İyi. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an.
Hı.
Sağ.
Biz bak benim abim Brawl Stars imparator, ben de imparatorum. İki tane kardeş imparator arkadaşlar.
Benim şu an tabletteki isim tabletten çekiyoruz arkadaşlar. Benim tabletteki Brawl Stars hesabım yani Brawl Stars hesabım benim tabletteki ismim benim Imp Kadir ve elli bir karakterim var. Burada da kardeşim İmparator Ata.
Benim abimin üç hesabı var. Birisi otuz dokuzluk, birisi de elli bir.
Birisi kırk üç.
Evet kırk üç.
Gözlük işareti.
Aa, sen anne telefonunda podcast oynadın ya. O, o zaman nereden çekiyorduk? Ha?
Hayır ya. Hadi Piper öldür şunu.
Evet Piper, hadi Piper.
Piper versus Piper. Bakalım hangi Piper kazanacak. Bizim Piper'ın rakipteki Piper. Piper mı? Buradan çıktı. Galiba rakipte, rakipteki Piper alacak galiba.
Bizim Piper. Hayır bizim Piper, bizim bizim.
İşte bu arada Piper uzaktan vurabiliyor. Bir tek uzaktan yani iki binin, iki bin, sekiz, üç binin bazen üstü vuruyor. Yakından çok az vuruyor arkadaşlar. yüz otuz yedi falan vuruyor. İşte bin yüz arası vuruyor. Oh! Bir tane daha vursa ölecek. Bizim Piper.
Tüh.
Hayır bizim Piper onun bir tane. Yes!
Yes baby.
Yes be, palyaço atıyor. Önce bizim Piper olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. yedi yüz elli yedi kupa olduk bile. Çok iyi gidiyoruz. Ve zaten benim tabletteki Edgar bin kupa olduğu için şimdi k-, kardeşim bana yalvardı.
Zaten
Benim Edgar'ımda bin kupa yapar mısın diye. altı yüz ellilerdeydik. Şimdi ben yedi yüz elli yedi kupaya getirdim arkadaşlar. sekiz yüz kupaya geldikten sonra da yarın sizlerle beraber devam edeceğiz. Şimdi maçımıza devam edebiliriz arkadaşlar. Kazanma serisi dokuz olmuş. Çok güzel.
abi sabah olduktan sonra ben seni uya- u- uyandırırım.
Hı. Hayır, sabah okul var ya.
Dur. Okula, okuldan geldikten sonra arkadaşlar.
Okuldan geldikten sonra. Evet. Ya ilk önce elimizi yüzümüzü yıkayacağız, sonra yemek yiyeceğiz. Ondan sonra ben bir sokağa çıkarım. Ondan sonra gece de çekeriz videoyu artık.
Evet ben de gelirim sokakta arkadaşlar.
Allah söyler. Aa!
Abi ultisi oldu. Ve hiper şarjım da olsa hiper şarj.
Aa, Spike buradaymış.
Spike.
Spike'a bak.
Spike. Spike.
Byron kolay ya.
Spike değil Tek.
Üf. Chester'da bayağı çok fena. Bizim Chester öldü. Ama ölmedi şimdi.
Ölmez ölmez.
Yes arkadaşlar, turu kazandık.
Ee, kaç tur var?
İşte bu son tur.
Ha. Video baya bir uzun oldu.
Ben Byron'u aldım. Ama Spike de oradaymış lan.
Kamerayı hiç bo bo bozmayın şu an.
Ta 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 ta. Yani bizim deniz olmuş, çok kadar oynamışız.
Beş.
Kırmızı son oldu ve yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş kupaya çıktık arkadaşlar.
Sekiz.
Ramazan seviniyor. <clears throat> Kırmızı on oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar keşke ben de Brawl Stars'a girebilsem.
Geliyorum zaten ya. Yapma yapma.
Tamam. Bu arada bildirimleri açmayı, like atmayı, beğeni,
Evet arkadaşlar, onu unuttuk. Abone olmayı unutmayın.
bir de like atmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar,
Lütfen. Bak bu burada var. Burada izliyoruz.
Aa, iki yüz, yüz yirmi bir canı kaldı Edgar'ın. Bizim maçı kaybedeceğiz zaten ya. Kazanma sırası gidecek.
Bende de.
Hayır. Şu prime açsam mı acaba?
Aç.
Kaybedersek.
Aç aç. Prime aç.
Kaybedersek ne olacak?
Ya. E, aç.
Hayır!
Niye Prime açmıyorsun?
Adam beni sarsıldı oğlum, ne yapalım? O ne, niye risk atıyorsun lan? Sanki kazanabileceğiz.
Tiş. Tiş.
Edgar'ı öldüremedi bile. Kaybettik.
Amle amle amle.
Bırakmayın. Eksi beş yedik.
Anne.
Olsun. Yine kazanırız. Bir kere kaybettik de. Modları kesmek anlamına gelmez. Pes etmem ben. De rakibe prolar geliyor. Şuna baksana ya. Karşıya Mecha Colt gelmiş.
Kotma.
Kazandık arkadaşlar bu turu. Onlar biraz kötü oynuyor ama Colt en kötü oynuyor neredeyse. Light Ali'ye bak, görünmez olmuş gelmiş. Tamam, bizim Ali öldü. Tamam, Ali öldü.
Bize bize ne mi hali var?
Hank kaç. Aa, rakip Ali var. Ali'yi öldürdük.
Lili. Lili.
Ben şuraya gireceğim ya.
Ali çok güzel bir karakter. Ama Edgar da iyi.
Ben şuradan hemen sen, Sandy'yi aldım.
Değil mi? Edgar da iyi.
Nereye gitti bu? Dislike çakarım ben size valla. Kazandık.
Ee, bizim evet.
yedi yüz yetmiş üç kupa olduk bile. Tekrar aya basacağım bir yere. İnşallah maçta kazanırız.
Dedim arkadaşlar şey. <laughs> Evet evet. Evet tamam tamam arkadaşlar yapma. İyi çekmiş olalım. Şuradan şöyle gidelim biz. Hayır. Hayır ya. Hadi Ali öldürebilirsin sen onu. Aferin sana Ali. Bizim soru çok yoğun ya arkadaşlar.
<laughs>
Bizim, bizde Kenji de varmış.
Tamam.
Mandy ile Feng kaldı rakipte. Eyvah bizim ölecek.
Ben e, benim halim Brawl
Bizim Kenji çok fena ulti çekti. Mandy'nin yüz kırk tane kaldı.
biz e, benim e, Brawl Stars'lar ne biliyor musun? İki tane karakter çıkartmak. E, onlar kim biliyor musun? E, Kenji'yle Keish.
Onları çıkartamam.
Çıkart, çıkartırım belki. Abi çok böyle bir şey çıkıyor.
Biz, biz, bizim eyvah öldü.
Abi Bacon'a baksana. E, böyle sinsi çekiyordu, göstermiyordu.
Ha yeşil.
Ha yeşil.
Yeşil bizim buralardan yeşil çıkıyor, onu gösteriyor. Ember var ya. Tamam en azından Ember'ı da öldürdük.
E,
Kenji artık öldürsen de şunları.
e, Amber'da birbirimizi öldürdük.
Yes. Kenji şunu ulti sık. Kes onu kes.
Hmm.
Tık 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 tık. Ya yuh be, nasıl öldüremedin? Oha Feng çok yavaş. Adamın hakkını vereyim. Güzel, kayıt seviyesi ilerledi.
Eh.
Umudum kaldı. Te yapma. Hep buraya tut ya. Ben bilmiyorum oraya tutmaktan. Azıcık yakına gir. O ne lan öyle?
Öldüm mü hemen?
Ya. Yanlış yere atladık. Ya bu onun mermilerinden kaçıyoruz. Lan burada adam varmış. Adam değilmiş o.
La la.
O bekle benim ultim oluyor bu.
Yönetimiz oraya bir
Hoppa.
dislike.
Size bakalım gözlük şey yaptım.
Ha. And dislike from little.
Lan!
Little.
Mortis'e bak.
I Mortis. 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 Bak söyleyeceğim de demiyorum arkadaşlar diye. O yüzden az konuşurum.
Çekme bak. Çekme o zaman. Bir yapacaksan. Arkadaşlar videoyu durdur hatta. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki dakika bir şey oldu arkadaşlar. Annemin telefonu aradığımız için annem arkadaşı aradı. Videoyu durdurmak zorunda kalmış ve maçı biz kazanmışız arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar maçımıza da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Canım çok sıkılıyor.
Tamam. Mısır P'yi aldım.
Mısır ping pig kim be?
Tamam tamam. Neyse ki bir tanesiniz.
Sekiz bit.
Tamam. Turu kazandık arkadaşlar. Oha çok iyi çekiyor.
Kim?
Bak kamera çok iyi çekiyor. Tam böyle iyi.
Ben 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 çok iyi çekiyorum.
Sakın kıpırdatma. Like! Burada Mister P'yi öldürdüm. Atlayacağım yeri ya.
Şimdi atlayacağım yer. Mısır P.
Dislike. Tık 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 tık. Ee, güzel bir maçtı. Son on beş kupa.
Dır dır dır. Dır dır. Dım dım. Gerçekten öyle mı?
Yamuk çıkmadı.
Tamam.
Aferin.
Kamera kötü çekiyor abi, oraya yapma.
Yes be. İkisini de aldım.
Kamera çok güzel çekiyor.
mister P ile Lora'yı aldım. Basları atlayacağız. Hemen şunu üzgün işaretini atalım.
E, bu bu videoyu e, you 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 abi bu bu videoyu YouTube'a mı göndereceğiz?
Hadi sık şuna. yüz altmış kişinin kaldı ya. Ne var? Evet.
Tamam gönderirim.
Tamam. Basları öldürsün.
Kazandık. Yıldız oyuncu benim zaten.
Yüzde yüz.
Evet benim. Son beş kupa. Evet arkadaşlar. Bu son maçımız başladı.
Ee, belki e, bu bu maç bittikten, bu maç bittikten sonra video bitirdikten sonra e, sokağa çıkarız belki ya da evde bekleriz.
Ah!
Bir şeyler yaparız evde.
Ya adamsın. Bizim bir iyi oynuyormuş ha.
<laughs> Herkes sopasıyla dövüyor.
Dynamike. Dynamike niye yerini belli ediyorsun? Dynamike öldü. Ya Dynamike senin atacağın ultiyi ben. Dynamike sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Şıkır şıkır yapmaya çalışıyor ama yapamıyor.
<laughs>
Ya yeter ya. Biz bu maçı kaybedeceğiz galiba.
Zaten ölmüştün sen.
Dur. Bir, bir hiper şarj ulti sal. Kazanması için salman gerek. Diğer türlü salabilirdin ama.
Hani ben şu an altı ulti.
Sal artık. Yes, yine gitti. Bu tur bizde.
Evet bizde bizde.
Sal artık sen de Bibi.
Zibi.
Ya Bibi. Tam diğer türlü sal bana tamam. Ultisini sal tamam. Yes be. Bu sefer ben çok iyi oynayacağım.
Oha çok uzun video olacak.
Evet. yirmi dakika oldu bile. Geçti bile.
Topu geçti.
Uf, uf çok güzel. Bu tur bizde.
<laughs> Bizde.
Dislike.
Leylak.
Biraz önce kim oldu? Bizim Dynamike olmuş.
Evet.
sekiz yüz kupaya ulaştık.
Yes baby.
İyi tut şimdi. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video like atıp abone olmayı unutmayın.